Merhaba arkadaşlar, cümle anlamı son videosuna geldik ve en çok soruların geldiği kısma geldik. Mesela cümle tamamlama sorusu muhakkak sınava girdiğinizde ilk sayfada karşınıza çıkan bir soru. Bizim denemelerimizde de zaten genellikle hep ilk soru olarak görürüz. İşte gerek sözcük, gerek cümle, gerek paragraf düzeyinde boşluk veriyor ve bu boşluğu doldurmamızı istiyor. Neler yapılabilir, neler yapılmalı, cümleyi tamamen oku. Bakın o boşluk yokmuş gibi cümleyi okuyun. Anlamaya çalış. Cümlede ana fikir nedir, konu nedir, bağlam nedir? Yani bunları belirlemeye çalışacağız. Boşlukların sayısına, yerine çok çok önemli değil aslında buralar ama boşluk yokmuş gibi bütün cümlenin ana fikrini belirledikten sonra şıklara bakmadan bence buraya şu gelmeli gibi tahminler yürütmeye başladığımızda soru çok kolaylaşıyor. Ben soru üzerinde göstermek istiyorum. Çok boşluklu sorularda genellikle cevap son boşluktadır arkadaşlar. Bakın cevap son boşluktadır. Birinci boşluğu doldurmaya çalıştığımızda hemen hemen hepsi olur gibi. Yani belki bir seçenek eleyebilirsiniz. Bu yüzden ilk boşluk yokmuş gibi okuyalım. Savaş sonrası dünyanın bunalan insanı kendi keşfe belki de varoluşçuluğun bir şeyine yöneldi. Neyine yöneldi bilmiyoruz. İnsanın kendini anlama arayışı da denebilir buna. Etkilerden bir şey yapacağız bilmiyoruz. Bak yokmuş gibi devam ediyorum. Özgün yapıtların ortaya çıkışını sağlayan da biraz önce anladığım ya da kuşağıyla gerçekleşti. Şimdi etkilerden bakın özgünlük sözcüğüne dikkat. Özgün nedir? Başka şeyden etkilenmeyen demek. O zaman etkilerden uzaklaşması lazım. Etkilerden uzaklaşan tek seçenek burası. O zaman varoluşun kökenine yöneldi ve etkilerden sıyrıldı. Cevabımız Adana'ya geliyor. Boşluk yokmuş gibi okuyacağız. Kendimiz tahmin etmeye çalışacağız. Genellikle doğru cevabın ikinci boşlukta olduğunu unutmayın ve okuduğumuz yerleri dikkatli okuyacağız. Şöyle baktığımızda özgünlük sözcüğü bizim bu soruyu çözmemizi sağlıyor. Bakın sıyrılıp sözcüğüne yöneldi. Hocam burada vazgeçip var, tamam. Etkisiyle neye yönelecek? Bak etkisiyle bir şeye yönelmiş olması lazım. Burayla da burası uyum göstermediği için C'yi eliyoruz. Vazgeçmek, sıyrılmak, ikisi arasında bir tercih yapmam gerekirse sıyrılmak daha güzel oturuyor. Boşluk yokmuş gibi okuyoruz. Tahmin yürütmeye çalışıyoruz. Ve okuduğumuz yerleri de dikkatli okuyacağız. Vurgulanan sözleri, anahtar sözcükleri yakalamaya çalışacağız. Evet, bir de cümle oluşturma sorusu var. Şimdiye kadar KPSS'de sadece bir defa soruldu. Çok sık sorulan bir soru tipi değil. Hocam her sene geliyor, sürekli denemelerde görüyoruz. Onlar paragraf oluşturma. Sonraki videolarda gelecek paragraf oluşturma soruları. Bir tane cümleyi parçalayacak ve bizim tekrar toparlamamızı sağlayacak.
Şimdi bir cümlenin parçalanması demek o cümle içindeki isim tamlamalarının, sıfat tamlamalarının, edat öbeklerinin, fiilimsi öbeklerinin de parçalanması anlamına geliyor. Bunları tekrar birleştirmemizi istiyor. Bu birleştirmeyi yaparken anlamlı birleştirmeler yapacağız. Yani yapboz birleştirir gibi birleştireceğiz ama anlamlı birleştirmeler yapacağız. Yani mesela rastgele sıfatlar birleştirmeyeceğiz. Mesela kırmızı kapı da bir sıfat tamlamasıdır. Konuşan kapı da bir sıfat tamlamasıdır. Bizim burada tercih edeceğimiz konuşan kapı değil, kırmızı kapı olmalı. Yani anlamlı birleştirmeler yapacağız. Bir çıkış noktasına ihtiyacımız var ve o çıkış noktası her zaman yüklem olmalı. Yüklem parçasının sonda olacağını unutmayın. Çünkü soru köküne dikkat edin. Soru kökü hep şu şekilde gelecektir. Anlamlı ve kurallı cümle. Kurallı cümle demek ne demek? Kurallı cümle yüklemi sonda olan cümle demek. Demek ki yüklem parçasından başlayacağız. Şöyle bakıyorum. İncelenebilmektedir ifadesi 5. parça. Yüklem burada. Şimdi 5'i bulduysak geriye doğru gidin. Bakın yüklemden başlayacağız. 5, 4, 3, 2, 1. Olabildiğince geriye gitmeye çalışın. İlla tıkanacağımız yerler olacaktır. Mesela hesaplarla ifadesine uygun bir parça arayalım. Fırtına hesaplarla olmaz. Matematik hesaplarla olmaz. Yardımıyla hesaplarla olmaz. Ama şöyle baktığımızda nice olgu, bak şurada bir virgül varmış gibi düşün. Nice olgu hesaplarla ekranda oluşturulup incelenebilmektedir. Evet, bu ikisi uyum gösteriyor. Burası 4. 5'i 4'e bağladım. 5'i 4'e bağladım. Bulut sözcüğüne uyumlu başka bir parça arayacağım. Fırtına bulutları güzel oluyor. Matematik bulutları olmuyor. Yardımıyla bulutları olmuyor. Fırtına bulutları olduğuna göre 3'ü buraya bağlayacağım. 5, 4, 3 olabildiğince geriye gitmeye çalışın. Diyelim ki tıkandım. Ben 3'ü 2'ye bağlayamıyorum. Zaten 1 ve 2 kaldı. Aralarında sıra gözetmeksizin birleştireceğiz. Bakalım. Temel fizik yasalarından başlanarak matematik günümüzün süper bilgisayarları olmadı. Bak, matematik günümüzün süper bilgisayarları olmadı. O zaman buradan başlayalım. Günümüzün süper bilgisayarların sağladığı hızlı hesap kapasitesi yardımıyla temel fizik yasalarından başlanarak, bakın temel fizik yasalarından başlanarak matematik, uzayda dolanan gezegenler, patlayan yıldızlar, çarpışan kara delikler, atmosferde oluşacak fırtına bulutları, okyanustaki dalgalar, bakın sayıp dökmeleri görüyorsunuz ama bunların hepsini birleştirdik. Ve daha bunlara benzer nice olgu hesaplarla ekranda oluşturulup incelenebilmektedir. Hemen bu birleştirmeyi yaptıktan sonra bir defa kontrol amaçlı okuruz ve emin olur işaretleriz. Ne istemişti? İlk sıradakini istemişti. O zaman cevabımız da Denizli gelir arkadaşlar. Bu sorularda olabildiğince geriye doğru gidin. 5, 4, 3, 2 gitmeye çalışın. İlla ki tıkanacağız. Mesela 5'i 4'ü bağladım. 5 ve 4'ü bağladım. 3'ü bağlayamıyorum. Biraz önce yaptığımız gibi sıra gözetmeksizin birleştirmeye çalışın. Şu ikisi arka arkaya gelir. Bu birleştirmeleri yaptığımızda mesela fırtına bulutları arka arkaya gelmek zorunda. O sıralama artık kendiliğinden oturacaktır.
Ve cümle birleştirme. Sadece bir defa soruldu. 2020 KPSS'de soruldu. İki cümleyi anlamlı bir şekilde birleştirmemizi istiyor. Ama şıklara baktığımızda bakın önce şıklara bakalım. Hepsi birbirinin aynısı. Hepsi birbirinin aynısı. Ben buradan doğru seçeneği nasıl seçeyim? Çok zor görünüyor bu şekilde. Ama biraz önce kurduğum bir cümle vardı. Bir sorunun doğru cevabını bulmak için illa doğru cevaba odaklanmayın. Bu doğrudur değil. Yanlış olan seçenekleri elemek de bir doğru cevaba ulaşma yöntemidir. O zaman biz şu iki cümleyi birbirine nasıl bağlayacağız? Bakın burada zaten şöyle kısaca anlatmaya çalıştım. Bunları şöyle baktığımızda genelleştirme, yorumlama veya değiştirme olmaması lazım. Ama en önemlisi de yanlış seçenekleri eleyeceğiz. Şimdi şu iki cümleyi bir okuyalım, anlayalım. Rusya'dan Kanada'ya Kuzey Kutbu üzerinden tek başına yürüyerek geçen ilk kişi Borg Osland'dır. Bakın parçalayalım. Rusya'dan Kanada'ya gidiyor. Kuzey Kutbu üzerinden gidiyor. Tek başına gidiyor. Yürüyerek geçen ilk kişi ve Borg Osland. Bakın bunları parçaladık. Norveçli sporcunun 95 yılında yaptığı bu yolculuk. Norveçlidir kendisi. 95 yılında yapıyor ve 90 gün sürdü. İşte bu parçaların hepsinin olması lazım doğru cevapta. A'ya baktığımızda Rusya'dan Kanada'ya yürüyerek geçti mi? Evet, Rusya'dan Kanada'ya şurası doğru, burası doğru, burası doğru. Borg Osland burası da doğru. 95 yılında yaptı, tamam. Norveç'te mi yaptı? Hayır. Norveç'te yapmadı. Bak ne demiştik? Genelleme, değiştirme yapmaması lazım. Burada değiştirdi. Bu yanlış. 95'te 90 gün süren yolculuk. 95'te yaptı, doğru. 90 gün yaptı, doğru. Rusya'dan Kanada'ya tek başına gitti. Tamam. Nasıl gitti? Nasıl gitti? Bak yürüyerek gitti demişti ya. Yürüyerek gitme ifadesi yok. Diğer hepsi var. Yürüyerek gitme ifadesi yok. B deliyor. İşte yanlış seçenekleri eleyerek ilerlediğimizde doğru cevaba ulaşırız. Rusya'dan Kanada'ya gitti mi? Gitti. Tek başına yürüdü mü? Yürüdü. İlk kişi oldu mu? Oldu. Norveçli mi? Evet. Borg Osland? Tamam. 90 gün sürdü. Tamam. 95'te yaptı. Tamam. Kuzey Kutbu üzerinden yaptı. Tamam. Burada hepsi var. Yukarıda incelediğimiz bütün parçaların hepsi var. Cevabımız Ceyhan. Diğerlerine bakalım. Borg Ausland Rusya'dan Kanada'ya 95'te yürüdü. Tamam. Rusya'dan 95'te yürüdü. 90 gün sürdü. İlk Norveçli sporcu ama Kanada üzerinden. Bak hani Kanada üzerinden var ya, o yok. Bu yüzden D'yi eliyoruz. İşte eksik parçaları, yanlış parçaları, değiştirilmiş parçaları elediğimizde doğru cevaba ulaşıyoruz arkadaşlar. Rusya'dan Kanada'ya 90 günde tek başına yürüyerek geçen ilk kişi tutuyor, tutuyor. Burası da tuttu. Norveçli mi? Norveçli. Yolculuğu 95'te yaptı. Tamam. Kuzey Kutbu üzerinden gitme durumu burada da söz konusu değil. Burada da eksiltilmiş bilgi. Bu yüzden E'yi de bu şekilde elemiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet, bir de şu soru tipimiz var. İki cümle arasındaki bağlantı sadece bir defa soruldu. Bu da 2021, 2022'de geldi. Şimdi burada bakın şimdiye kadar incelediğimiz neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç gibi ilişkileri tekrarlayacak. Soru kökleri çok önemli. Senden 2 numaralı cümleyi mi istiyor, 1 numaralı cümleyi mi istiyor? Bakın mesela bu soruda 2 numaralı cümleyi istiyor. O zaman biz buraya yoğunlaşmalıyız. Soru kökleri çok dikkatli okunmalı. Bu cümleler arasında neden, amaç, şart, saptama, çıkarım, yorum, örnek gibi ilişkiler tespit edilmeli. Bir okuyalım bakalım neymiş? Bilimsel olarak doğruluğu kanıtlanmış bir yöntem olan kitap okumak. Uykusuzluk çeken insanlara bilim insanları tarafından tavsiye edilen tekniklerden biridir. Tamam. Peki 2'ye bakalım. Uykuya dalmadan önce birkaç sayfa ya da bölüm okumak bizi gevşetiyor ve o uyumamıza yardımcı oluyor. Yukarıda bir teori verdi. Altta da bu teorinin örneğini verdi. Bakın zıt değil. Bunu eliyorum. Sonra herkeste gerçekleşiyor. Yine genelleme yaptı. Genelleme, değiştirme, kesinleştirme yapmaması lazımdı. B'yi de eliyorum. Durum gençlerin üzerinde. Gençlerden bahsetmiyor ki bak parçada hiç yok. Hiç yok. Bunu da eliyorum. Zaten bakın soru kökü 2 olduğu için burada genç ifadesi geçmiyor. Bunu da eledim. Yukarıda bir tespit vardı. Bu tespitin insanlar üzerindeki olumlu etkilerinden bahsediyor. Evet, gevşetiyor, uyumanı sağlıyor. Cevabımız Denizli. Yani iki cümleyi değerlendireceğiz. Değerlendirme yaparken neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç gibi ilişkiler göz önünde bulundurulmalı. Ama tekrar söylüyorum, soru kökü. Eğer burada bir numaralı cümle demiş olsaydı burada D şıkkı doğru olmazdı. Bizim yoğunlaşmamız gereken cümle bir numara olmalıydı. İşte birincinin tespitidir dememiz lazımdı. Evet, bu soru tiplerini de bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Evet, cümlede anlamı böylelikle bitirmiş olduk. Bundan sonra artık anlatım biçimleri, düşünceyi geliştirme yolları diyerek paragrafa giriş yapacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.